Ben Yasemin Atmaca. Eskişehir Anadolu Lisesi'nde Almanca öğretmeniyim. Aynı zamanda da üç tahtalı eğitimci liderim. Türkiye İzcilik Federasyonu'nda teknik kurulu teknik üyeyim. Eskişehir İzcilik İl Temsilcisiyim. Çok uzun yıllardır izciliğin içindeyim. Lisede izciydim, hiç bırakmadım. İzcilik bana çok şey kazandırdığı için de vefa borcumu ödüyorum. Değişen dünyada gençlerimiz sancılı. Biz bu dönemde devreye giriyoruz. Onların kendilerini gerçekleştireceği, sorgulayacağı, kendilerini ifade edeceği, birçok konuda birlikte ekipçe bir şey yapma keyfini yaşayacağı sıcacık bir aile ortamı veriyoruz gençlere. Yani gençleri biz yaptığımız faaliyetlerle zihinsel, fiziksel ve sosyal bütün gelişimlerine destek oluyoruz. Dört yıl burada izcilik yapan bir çocuğumuz, gencimiz, öğrencimiz mezun olduktan sonra da Türkiye İzcilik Federasyonu kurslarına giderek izci lideri oluyor ve tekrar dönüp kulübümüze hizmet ediyor. Yani izciliğe girdiği an hayatı boyunca izciliğin içinde. Çocukların, gençlerin ihtiyaçlarına göre izcilik faaliyetleri yürütüyoruz. Fiziksel gelişimlerini sağlayacak yürüyüşler, spor, ruhsal gelişimini sağlayacak e, psikolojik destekle ilgili faaliyetlerimiz, dramalarımız, oryantalimiz, el becerilerimiz, mutfak çalışmalarımız. Yani gençlerimiz oturup hamur yoğurtup mantı bile açtırıyoruz. Üniversite hayatına gittiği zaman da hayatını kolaylaş, kolaylaştırmış oluyor. Ee, biz hafta sonları çalışıyoruz. Her hafta sonu da e, izcilerimiz büyük bir sayıyla, büyük bir keyifle sabahleyin fuları takıp bugün izcilik var mutluluğuyla geliyor. Biz birlikte çok mutluyuz. Önemli olan gençlerimizi mutlu etmek, mutlu oldukları alandan da ayrılmak istemiyorlar. Bunun dışında da üniversiteye de hazırlıyoruz. Dersler konusunda koçluk yapıyoruz. Buradan mezun edip de üniversitede okuyan izci liderlerimiz gençlerimize her konuda da destek oluyorlar, koçluk yapıyorlar. Bu çok önemli.
Yaklaşık yedi yıldır izcilik yapıyorum ve bu yedi yıl içinde Yasemin Lider bize, yani bana en çok özgüven kattı diyebilirim. Yani bir topluluğa hitap etme, liderlik yeteneği, bunları onun sayesinde kazandım ben.
Kamplar, uzun süreli kamplarımız oluyor, yaz kamplarımız, kısa süreli kamplarımız oluyor. Çadırlı ya da tesisli. Bu kamplarda gençlerimiz hayatı yaşıyor. Hayatta kalmayı, doğada değil de şehirlerde kalmayı öğreniyorlar aslında. Doğa çok masum kalıyor şehirlere göre.
Ee, kişisel çıkarlarımız bizi içten dostluklar kurmaktan uzaklaştırıyor. Ancak izcilikte ekibimizle birlikte bir aile oluyoruz. Her türlü duyguyu ortak yaşıyoruz. Birlikte hem eğleniyoruz hem öğreniyoruz. Hayatımız boyunca unutamayacağımız anılar biriktiriyoruz. Ve şimdiden ömür boyu sürecek dostluklarımız var. Ee, bu bizim için bu ortamı sağlayan Yasemin liderime çok teşekkür ediyorum.
Zaten gençliğin, ergin izcilerin parolası izci topluma hizmet ederdir. Bir de bizim şöyle bir mottomuz vardır. Her gün bir iyilik yap. Birçok sosyal projede, topluma hizmet projesinde her gün çocuk zaten kendi içinde bu projeyi gerçekleştiriyor. İlerleyen zamanlarda da başka bir ülkeden izcilerle iletişime geçip projelerimiz var. Depremin ikinci günü biz on ikinci sınıf öğrencilerimizden, izci olanlardan ve liderlerimizden ikinci gün Antakya'daydık. Mart ve Nisan, Nisan'a kadar da e, sürekli devriye değişerek de Hatay, Antakya, Adana'ya gidip hizmet çalışmaları, orada yardım çalışmaları yaptık. Aynı zamanda Eskişehir'de de depremle ilgili insani yardımda izcilerimiz her yerdeydi. Yangın olduğunda, sel olduğunda acil durum ekiplerimiz hazırdır. Donanımımız da vardır. Çağrıldığımız an en kısa sürede hazırlanıp afet bölgesine ulaşırız. Bütün okullarda keşke izcilik olsa. O zaman velilerimizin, okullarımızın, okul idaremizin, öğretmenlerimizin işi o kadar kolaylaşır ki. Bu gençler bizim geleceğimiz, umudumuz, her şeyimiz. Onların her sorunu bizim derdimiz. O sorunlarını çözmek de izcilik olarak biz görev ediniyoruz. Her konuda da yanlarındayız.